Meteli günler. Cadı gelmiş. Cadı gelmiş evimize. Aa, cadı gelmiş. <laughs> Cadı gelmiş. Aa, cadı gelmiş. Cadı şekerlerimi yiyor. Çok ayıp. Şekerlerimi yiyor. Cadı şekerlerimi yemiş. Ay. Hayır. Hayır. Şekerlerimi yiyor. Şekerlerimi yiyor. Çok ayıp bu cadıya. Cadı çok ayıp bu. Çok ayıp, çok. Ayıp. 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 Bir de poşeti.
Aa, nasıldı? Bir tarif et bakalım. Tarif et bir. Hayal gördün. Hah, söyle, ta- anlat bakalım.
Mutfağımızda kapının önünde cadı hareket ediyordu.
Kapının önünde cadı mı hareket ediyordu? Sen mi gördün onu? Hii, İçeriye mi baktın sonra? Ne yaptın? Korkmadın mı?
Korkmadım.
Korkmadın. Aa, aa cadı gördün. Allah Allah. Şu an mutfağımızda cadı falan yok ama arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mutfakta kimse yok. Sadece Mete var. Bir de mutfak eşyalarımız var. Mete sanırım bir rüya gördü. Ha, iyi rüya gördün işte. Yok cadı falan.
Ya sonra anlatacağım.
Ha sonra.
Sonra da abur cuburlarımı çıkarttı ve yedi.
Yedi. Ama burada duruyor abur cuburların.
Yemiş gibi yaptı.
<laughs> Gibi ya? O zaman seni mi korkuttu acaba?
Yok.
Allah Allah ya, çok şaşırdım şimdi ben.